Bu kaya Gavur Dağı'nın en sarp kayasıdır. Yüzü sıykal, cilalanmış gibi düzdür. Pırıldar. Kayanın doruğunda her dem ak bulutlar dolanır. Bulutunun eksik olduğu zaman görülmemiştir. Bu kayanın çok uzağından yol geçer. Yoldan geçenlerin kulağına bir türkü uğuldar. Yolcular bu türkünün o kayadan geldiğini bilirler. Bilenler türkünün kim tarafından söylendiğini bilirler. Bilmeyenler şaşarlar. Bin kere de o yoldan geçseler o türküyü duyarlar. Çok merak edip o kayaya varanlar, kayaya yaklaşınca türküyü çok uzaklardan geliyormuşçasına duyarlar. Buna daha çok şaşırırlar. Bu kayanın adı Alageyiğin Kayası'dır. Yılın bir gününde ak bulutlar örter kayanın her bir yerini. Tepeden tırnağa. Bu kayaya Alageyiğin Kayası demelerinin bir sebebi vardır. Bu türkünün bir sırrı, bir sebebi vardır. Anası Halil'e yalvarıyordu. Gel yavru gel, gitme, gel geyik avına gitme. Bunun sonu iyi gelmez, iflah olmazsın. Baban iflah olmadı bu yüzden. Sen de iflah olmazsın. Gel etme yavru. Kör koyma bir ocağa. Umutsuz koyma evimi. Halil atın üstündeydi. Başını bir yana eğmiş düşünüyordu. Tavrı ikircikliydi. Ana atın üzengisini tutmuştu, asılıyordu. Ne yapacaksın oğul diyordu. Bu kadar çok geyiği ne yapacaksın? Bu kadar çok geyik postunu. El alem sana düşman, gözleri yemiyor seni. El alem babanın düşmanı. Yüreğim diyor ki gitme geyik avına. Atalar demiş ki geyik avı iyi değil. Bugün değilse yarın başına bir hal gelir. Yüreğim diyor ki iyi değil. Halil başını kaldırdı uzaklara, dağlara baktı. Dağların üstündeki ak bulutlar dönüyordu. Bir top kuş geçiyordu ötelerden. Daha ikircikliydi. Kulağına bir ses geldi. Ana daha üzengideydi. Anasına eğildi, saçını okşadı. Yoluma geçme ana, dedi. Arkadaşlarım beni bekliyorlar. Koy ver üzengiyi de gecikmeyeyim. Sözsüz çıkmayayım arkadaşlarıma karşı. Biliyorum arkadaşlarım beklemiyor seni. Gideceksen git. Sana derim ki hiç olmazsa geyik yavrusu vurma. Sütteki dişi geyiği vurma. Bir ocağı kör koyma. Elin kızını, gül gibi nişanlını al duvaklı, el arasında boynu bükük koyma. Bunun üstüne ana üzengiyi bıraktı, Halil atı doldurdu.
Toroslardaki köylerin evleri öyle bir arada olmazlar. Dağınık dağınıktır. Halil'in nişanlısının evleri bir koyağın içinde, ulu bir çınarın altındaydı. Halil ulu çınarın üst başında atının başını çekti. Halil buraya hep dolu dizgin gelirdi. Bunun içinde kız sevgilisinin geldiğini atın ayak seslerinden bilirdi. Ulu çınarın üst başındaki pınarın başına gelir saklanırdı. Halil de oraya gelirdi. Az sonra kız gülerekten ağacın ardından çıkar, Halil'e sarılırdı. Gene öyle oldu. Sevgililer birbirlerinden ayrıldıklarında kız dik dik delercesine gözlerini Halil'in gözlerine dikti. Dikip öyle kaldı. Bir acayip işti bu. Halil şaştı buna. Bundan bir anlam çıkaramadı. Bir zaman sonra da bir şey mi var? Bir şey mi oldu? Kız susuyor, bakıyordu. Sonra başını kaldırıp Halil dedi. Halil gel bu işi yapma. Kıyma geyiklere. Eskiler diyorlar ki iyi değil bu. Geyik avlayan iflah olmaz diyorlar. Halil gülümsedi. Bu da iş mi? Ne var geyik avlamasan ölür müsün? Halil gülümsedi. Bir aydır anayla sevgili Halil'in üzengisine yapışıyorlar. Ona geyik avına gitmemesi için yalvarıyorlardı. Halil de hep böyle aldırmaz aldırmaz gülümsüyordu. Onun bu sözler umurunda bile değildi. Halil, Halil, o geyik avını benden çok mu seviyorsun? Halil buna da gülümsüyordu. Geyik avını ondan çok mu seviyordu? Hiç düşünmemişti. Ama biliyordu ki geyik avı onda bir tutkuydu. Tutkuların belasıydı. Deselerdi ki geyik avından mı vazgeçersin, sevgilinden mi vazgeçersin? Halil buna bir karşılık vermez, düşünür kalırdı. Halil, Halil, düşümde gördüm, düşümde gördüm ki... Gerisini getiremedi. Ellerini yüzünü kapattı. Orada pınarın başında öylece kaldı. Halil onu kaldırdı, sonra da atına atladı, gitti. Bu köy Sarıcalı köyüdür. Halil'in köyüne bir saatlik bir yol çeker. Küçük bir koyağın yukarı ucundadır. Sırtını ulu kayalıklara dayamıştır. Alt yanı ovadır, düz bir ova. Bu ovadan aşağı doğru yürür de dağımsı bir tümsek açarsan Çukurova'ya ulaşırsın. Bu köyde Karaca Ali derler bir zengin oturur. Yani bu köyün başıydı Karaca Ali. Kalabalık bir aile. Amcası, amcasının oğulları, dayısı, dayısının oğulları birbirlerine tutkundular. Birinin öl dediği yerde hepsi ölürdü. Bu yüzden bu dağların en yiğit adamı diye Karaca Ali ün salmıştı. Çok eskiden beri Halillerle bu Karaca Ali'lerin arasında bir kan davası var. İki köyde bu yüzden çoğunluk birbirine düşman. Uzun yıllardan beri birbirlerinin izlerine kurşun sıkıyorlar. Halil'in babası ölünceye kadar Halil'lerin köyü baskındı.
Halil'in babası öldükten sonra Sarıcalı köyü baskın çıkmaya başladı. Halil'in köyünün adı Gökdere. Gökdereliler Sarıcalı köyün sınırından içeri giremez oldular. O köyün sınırına hayvanları girse almaya girseler bir kan çıkar. Karaca Ali bir gün Gökdere köyünden geçerken kapılarının önündeki pınardan su alan Halil'in nişanlısı Zeynep'i gördü. Görür görmez de vuruldu. Kızdan bir su istemiş, almış içmişti. Pınarın suyu senin kadar tatlı güzel olsun demiş gitmişti. Köyüne varınca köyden bu kızın kim olduğunu anlamak üzere Gökdere'ye bir adam yolladı. Adam Gökdere'den dönüşünde kötü haberler getirdi. Kız üç kardeşin bacısı, Halil'in nişanlısı. Karaca Ali beyninden vurulmuşa döndü. Üç kardeşten kız alınır da alınmaya ama Halil'i nasıl ortadan kaldırmalıydı? O gün bugündür her gün Karaca Ali Gökdere köyünden geçiyor. Kızın Pınar'a gideceği zamanı kolluyor. Kız Pınar'a varınca atını sürüyor. Kızdan bir su istiyordu. Kız bir su verdi, iki verdi. Sonunda anladı ki bu su isteyen yolcunun ısrarında bir şey var. Bu yolcunun gözlerinde bir tuhaf ışık var. Son gelişinde yolcu su isteyince, var git yolcu işine, benden sana hayır yok. Ben üç kardeşin bacısıyım, Halil'in nişanlısıyım. Şu koca evin tek kızıyım. Var git yolcu, var git. Benden sana hayır yok. Karaca Ali'ye su vermedi. Karaca Ali'nin suya uzanmış eli öyle kala kaldı. Kız ona bakmadı bile. Bunun üstüne Karaca Ali süklüm püklüm oradan ayrıldı. Ben de bunu sana koyarsam, şu bıyıklarım, ben de seni Halil'e yar edersem. Köye geldi, atından indi. Durmuş Ağa çağırın, acele gelsin. Müthiş öfkeliydi, hışım gibi evinin önündeki ağacın gölgesine kendisinin bir ok gibi attı. Peykeye oturdu, yüzünü elleri arasına aldı. Öylece kala kaldı. Durmuş Ağa geldi bir kere. Ali, Ali diye çağırdıktan sonra da ki sesini ancak Ali'ye duyurabildi. Ali uykudan uyanırcasına, ha geldin mi Durmuş Ağa? Söyle. Başımda müşkil bir iş var. Şu Gökdere'den Hasan Ağa'nın oğlu var ya, onu yok etmek gerek. Bana bir akıl ver. Yaşlı adam düşünceye vardı. Bir zaman sonra doğruldu. O kolay. Öylelerini yok etmek kolay. Neresi kolay de bakayım. Neden ki dersen o çocuk şu kadarcıktan beri geyik avcısı. Duydum ki şimdi gece gündüz geyik avındaymış. Aylarca gider geyik avından gelmezmiş. Geyik avına yalnız çıktığı bir gün haber alırız. Bir pusu kurarız ona. İşi tamam. Kim urduya gider? Sağ ol Durmuş ağa. Dediğin kolay yapılır. Köyün ucuna her gün bir nöbetçi koyacağım. Nöbetçi Ali yalnız görür görmez bize haber verecek. Biz de pusu kuracağız, tamam mı? Tamam.
Günlerden beri Karaca Ali silahlanmış 5 adamıyla Gökdere köyünün ucundaki nöbetçiden Halil'in tek başına ava çıkmasını bekliyordu. Günlerden beri Halil de tek başına her nedense ava çıkmıyordu. Yanında en azdan 6-7 kişi bulunduruyordu. Karaca Ali'nin sabrı tükeniyordu. Ne yapacağını şaşırmıştı. Ama bekliyordu. Halil arkadaşlarıyla dağa çıkıyor, kayalıkları varınca atını başıboş bırakıyordu. At da başıboş hiçbir yana sapmadan doğru eve gidiyordu. Arap atının asili böyle olur derler. Sahibi yaralanırsa başında bekler, sahibi git diye kalçasına bir tokat vurursa dolu dizgin doğru evlerine gider. O zamanlar Toroslar geyik doluydu. Kimse koyun keçi eti yemezdi o zamanlar. Geyik eti yerlerdi. Günah sayarlardı geyik avını ama gene de etini yememezlik etmezlerdi. Kocası, genci, hocası, mollası, dedesi, babası herkes yerdi. Onun için ava çıkan her bir delikanlı sırtında bir geyikle gelmeliydi. Gelemeyince kolay kolay kız bulamazdı. Ama Halil'in işi beterdi. O ava tutkundu. Delicesine. Onun işi gücü bu. Delikanlılar gibi düğüne derneğe gitmez, ava giderdi. Nişanlısını bile unuturdu av deyince. Onun bu tutkusundan korkuyorlardı. Anası, nişanlısı, köylü yarenleri korkuyordu. Başına bir iş gelecekti. Toroslarda böyle geyik avı tutkunları daha önce de çıkmıştı. Çıkmıştı ama hiçbir de iflah olmamıştı. Karaca Ali sabırsızlıkla beklerken nöbetçi koydu adam dolu dizgin geldi. Atından indi. Halil bugün tek başına dolu dizgin Karakuş'un kayasına doğru gidiyordu. Belki bir hafta avdan dönmez. Heybesi şişkindi. Ben Halil'i göre göre her huyunu anladım. Heybesi daha şişkin olunca Halil bir haftadan aşağı evden dönmez. Bir ay gittiği de olur. Karakuş'un kayasına pusu kurarsak işi bitiririz. Kalkın uşaklar kalkın. Gün bugündür. Görsün gününü Halilcik. Geyik nasıl avlanırmış görsün bakalım. Atlara bindiler, yola düştüler. 2 gün sonra Karakuş'un kayasının oraya geldiler. Karakuş'un kayası sarptı, minare gibi yüceydi. Alt yanı salkım saçak ormanlık. Burada geyikler sürüyle. Kırmızı kayalarda yeşil çimenler var, yücesinde ak bulutlar. Doruklarda kartallar dönerdi. Kartal yuvaları dorukların yamacında saray gibi haşmetli. Ömer, buradan başka yerden geçemez değil mi Halil? Buraya gelecekse buradan başka geçecek yeri yok. Tam üstümüze gelecek. Durmuş ya, sen ne dersin? Buraya gelecekse buradan başka yerden geçmesi mümkün değil. Buralara adım adım kaya kaya bilirim. 30 yıl buradan bir yere gitmeden geyik avladım. Buradan geçecek. Burada bir gün bir gece pusuda beklediler. Halil görünmedi. E hani nerede? Emeğimiz boşa çıktı ya, diyordu Karaca Ali. Durmuş ağa. Dur bakalım. Avcı kısmı avın dört yanından uzun dolanır. Halil de öyle. Belki dolanıyordur. Halil hiçbir şeyden habersiz atını ormanın alt yanına bırakmıştı.
Atının sağrısına bir tokat vurmuş, dağdan aşağı göndermişti. At aşağıları doğru uçuyordu. Tüfeğini heybesini bir sedir ağacının dalına asmıştı. Sedir, çam, yarbuz, çimen, taze pınar suyu kokuyordu ortalık. İnceden bir hava kokuyor gibiydi. Dağın da bir sarhoşluğu vardı. Halil'i aşk gibi, tutku gibi büyülüyordu. Halil bir geyik postunu üstüne attı. Sedir ağacının altında uyudu. Her büyük ava çıkışında böyle uyurdu. Kımıldamadan çal pürlerini kendine döşek yapar, bu kokular içinde kendinden geçer uyurdu. Uyandığı zaman artık zalim, attığını vurur bir avcıydı. Halil şimdiye dek avında anasının ödünü tutuyordu. Yavrulu geyikleri vurmuyor, geyik yavrularına dokunmuyordu. Hele bir dişi geyikle belki 10 kere karşılaşmış, yavrulu olduğu için o geyiğe tüfeğini çevirmemişti. Alaşafakla uykudan uyandı. Tüfeğini doldurdu, tabancasını doldurdu. Çakmaklı tüfeği bu bölgede yapılmış en güzel, en dayanıklı tüfeğiydi. Tüfeğin üstünde geyik resimleri vardı. Bu resimler sedeftendi. Tüfeğin kundağı oymalıydı. Kundağa dağ çiçekleri işlenmişti. Halil Karakuş'un kayasına doğru gidiyordu. Önündeki pusudan, sabırsızlanan düşmandan habersiz. Halil geyikleri düşünüyordu. Halil bu çam, sedir, bu dağ kokuları arasında Zeynep'i düşünüyordu. Halil türkü söylüyordu.
Gidin kardeşler kaldım burada, aman aman burada. Ben giderken kaya başı kar idi.
Yetti deli oğlan, yetti! İki gün geyik avına gitmedin de türküsüne başladın öyle mi?
Üsteleme ana, üsteleme ne olursun. Bilemezsin içimdeki ateşi.
Bilirim deli oğlum, baban da böyleydi. Gene dalgalandın sen. Geyik avına gideceksen sana derim ki vazgeç bu işten.
Herkes diyor bu lafı ana. Zeynep de, sen de, Sultan Ana da yetti gayrı.
Bize de yetti yavrum. Yanın yönün düşman dolu, uğursuzluk dolu. Ne zaman ava çıksan sancı basıyor yüreğimizi. Bir sancı ki çekilmez Halil'im, çekilmez! <laughs>
Anam benim. Kadersiz anam. Üzme kendini. İçini ferah tut sen.
Kolay mı Halil, kolay mı? Ana yüreği bu, ana yüreği!